İçeri iki kişi gireceğiz. Bir kişi de dışarıda savunmamızı sağlayacak.
Ben iki sağlam adam ayarlarım.
Sağlam adamlara değil, bildiğim adamlara ihtiyacım var. Kendi ekibimi istiyorum. Vedat ve Karlov. Ama şu anda nerede olduklarını hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Onları bana getir. Ruhum ve bedenim.
Hallederim.
İçeri Vedat ve ben gireceğiz. Karlov da dışarıda garantimiz olacak. Bu önceki paşanın ölümünden dolayı bir teyakkuz durumu söz konusudur. İçeri girişimiz şüphe çekmemeli.
İçeri girmeyi dert etme, onu ben ayarlarım. Sen işi bitirdikten sonra dışarı çıkmanın yolunu bul.
Nazar işini eksiksiz yapar. Planda her şey sana bağlı.
Beni ne zamandır tanıyorsun?
Bilmem. Zaman kavramı pek çalışmaz bende. Ne zamandır?
Nazar'ın yancısı olarak iş yapmayacağımı bilecek kadar eski.
Ergen kızlar gibi alıngan olma. Profesyoneliz biz. Bize ne görev verildiyse onu yaparız. Sana Nazar'la birlikte Altay'ı da alıp getirme görevi vermiştim. Nerede? Selam. İyi misin?
İyiyim.
Niye bu halde Altay? Niye tedavisi yapılmadı?
Bu adam sistemin dışında bir araç sadece. Öyle değil mi? İşi bitince imha edilir. Buraya kadar niye taşıdım onu da anlamadım.
Çünkü ben sana onu sağ salim getir diye emir verdim. Neyi anlamadın?
Bu adam senin için niye önemli?
Savaş her geçen gün kızışıyor, görmüyor musun? Söz dinleyen ve hayatta kalmayı bilen herkes bize lazım.
Altay bize mi lazım yoksa sana mı?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Aynı şeyleri tekrar yaşamak istemez.
Nizam, geveleme. Ne aynı şeyler.
Sen bu adama aşık mı oluyorsun?
Altay'ı aracıma gönder.
Hiç kimse vazgeçilmez değildir Semiramis.